Arkadaşlar, ekstra fizik konu anlatımıyla başlayalım. Birinci ünite elektrik ve manyetizma, dirençlerin bağlanması ve eşdeğer direnç. Bir elektrik devresinde birden çok direncin yaptığı etkiye denk olan dirence eşdeğer direnç denir. Dirençlerin birbiri ardına yani uç uca bağlanmasına da seri bağlama denir. Yani bir noktadan başlayacağız. Sonra dirençleri yan yana bağlayacağız. Bu şu şekilde de olabilir. Seri bağlı dirençlerde eşdeğer direnci bulmak için dirençleri toplamamız gerekir. Eğer dirençlerin bir uçları bir noktaya, diğer uçları da başka bir noktaya bağlanmışsa buna da paralel bağlama denir. Paralel bağlı dirençlerde eşdeğer direnç devredeki en küçük dirençten daha büyüktür. Seri bağlamada da eşdeğer direnç en büyük dirençten daha büyüktür. Paralel bağlı dirençlerde eşdeğer direnci bulurken şu formülü kullanıyoruz. Eğer özdeş ve n tane paralel bağlı R direnci bağlanmışsa dirençlerden bir tanesini alıyoruz. Kaç tane bağlanmışsa o sayıya bölüyoruz. Mesela burada 3 tane direnç bağlanmış. Bir tanesini aldık R. Daha sonra eşdeğer direnci R bölü 3 olarak bulabiliriz. Bir devrede hem seri bağlama hem de paralel bağlama olabilir. Bu durumda dirençleri hesaplarken basamak basamak ilerlemeliyiz. Mesela burada R2 ile R3 paralel bağlıdır. Önce onları eşdeğer direncini bulacağız. Daha sonra R1 de onlara seri bağlı olduğu için R1 ile toplayacağız ve eşdeğer direnci bulacağız. Kısa devrede eğer akım dirençsiz bir yolla karşılaşırsa devreden geçen akım direnç olmayan yolu tercih eder. Yani bir yerde direnç var, bir tarafta da tel var ama direnç diğerine göre daha az. Akım o direnci az olan ya da hiç olmayan yolu tercih eder. Buna kısa devre denir. Kısa devreyi biz anahtarla da oluşturabiliriz. Yani buraya bir tel bağlayıp şu anahtarı kapattığın anda gelen akım bu telin üzerinden devam edecek ve R1 kısa devre olacak. Evet. Şimdi soru çözümlerine başlayalım. Dirençlerin bağlanması ile ilgili 3 öğrenci aşağıdaki yorumları yapmıştır. Hangilerinin yorumu doğrudur? AS ne demiş? Seri bağlı direnç sayısı arttığında eşdeğer direnç artar. AS'nin yorumu doğru. Paralel bağlı direnç sayısı artıldığında eşdeğer direnç artar. Yanlış. Eşdeğer direnç en küçük dirençten daha küçüktür. Paralel bağlı dirençlerden oluşan bir devrenin eşdeğer direnci devredeki en küçük direncin değerlerinden daha küçüktür. Bu ifade doğrudur.
Hangisinde doğru verilmiştir eşdeğer dirençler? Arkadaşlar birinci devrede, yani burada eşdeğer direnç dirençler seri bağlı oldukları için ikisinin toplamıdır. Yani 9'dur. Burada eşdeğer direnci 1 bölü 6 artı 1 bölü 12'den bulabilirsiniz ama daha kısa yol var. Eğer iki direnç birbirine paralel bağlanmışsa dirençlerin çarpımının dirençlerin toplamına bölüyoruz. Bu şekilde eşdeğer direnci bulabiliriz. O zaman burada eşdeğer direnç nedir? 6 ile 12'nin çarpımını 6 ile 12'nin toplamına böleceğiz. 18 6 sadeleşti 3, 12 3'e böl 4. Bu devrede de şu ikisi seri bağlıdır. 6 yapar. 6 olan dirençten 2 tane olduğu için 6 bölü 2 3 olur. O zaman cevabımız 9 4 3 olacak. Üçüncü soruda dirençlerin değerlerini aşağıda vermiş burada. Yerlerini yazıyoruz. 3, 6. Burada da 3, 6 şeklinde yazacağız. KL arasındaki eşdeğer direnci MN arasındaki eşdeğer direncin oranı soruyor. KL arasındaki eşdeğer direnç dirençlerin toplamıdır. Çünkü seri bağlıdır. 9. MN arasındaki eşdeğer direnç de paralel bağlı olduğu için ne yapıyorduk? 6 çarpı 3 bölü 6 artı 3 yani 18 bölü 9'dan 2 buluyoruz. Doğru cevap A seçeneği. Özdeş R dirençleri şekildeki gibi bağlanmıştır. KL noktaları arasındaki eşdeğer direnç kaç R'dir? Arkadaşlar K noktasından başlıyoruz. Elimizi hiç kaldırmadan şuraya geldik. Şimdi burada bir olay var. Bu şurada dirençsiz yol var. Burada dirençli yol var. Akım buradan gelecek. Yani bu kısa devredir. Buradan devam edecek. Yani devrede seri bağlı olan iki tane direnç var. O zaman eşdeğer direnç R artı R'den 2R'dir. Beşinci soruda artık noktalar vermeye, harfler vermeye başlayabiliriz. Dirençsiz yolları takip ediyoruz. Burası L olur. Buraya K derseniz buraya da K diyeceğiz. Şuraya da M diyelim. Şimdi K'dan başlayıp M'ye gidiyorsun. K'dan başlayıp M'ye gidiyorsun. Yani burada iki kol ayrılıyor. Bir de K'dan başlayıp L'ye gidiyorsun.
Yani iki tane durak var. K'dan M'ye geldin, M'den L'ye gittin. Bir de K'dan L'ye gittin. Burada ne anlayacağız? KM KM arası, yani şurayla burası birbirine paralel. 4 ile 12 birbirine paralel. 4 çarpı 12 bölü 16'dan burası ne yapar? 48 bölü 16'dan 3. Şimdi neyi bulmuş olduk? K'dan gittik. M'ye kadar olan direnci bulduk. Kaç bu? 3. Sonra M'den L'ye gideceksiniz. Orası kaç? 9. Bir de K'dan tekrar L'ye gideceksiniz. Şimdi 3 ile 9 birbirine seri. 3 artı 9 12. Altta ne kaldı? 4. Artık eşdeğer direncimiz şu şekilde oldu. 12 ile 4 birbirine paralel olduğu için 12 çarpı 4 bölü 16'dan yani 48 bölü 16'dan eşdeğer direnç 3 olur.